Bir insanın siyasi açıdan mutsuz olmasını istemiyorsan bir meseleyi iki farklı açıdan sunma ki kaygılara kapılmasın. Tek bir açıdan sun, daha da iyisi hiçbir açıdan sunma. Bırak savaş diye bir şey olduğunu unutsun. Hükümet verimsizse, kadroları fazla şişkinse ve vergi manyağıysa insanların onunla ilgili kaygı duymasındansa hükümetin bunların hepsi birden olması daha iyi. Huzur, Montag. İnsanlara en iyi popüler şarkıların sözlerini, eyalet başkentlerinin isimlerini veya Iowa'da geçen sene ne kadar mısır yetiştiğini hatırlayarak kazanacakları yarışmalar vereceksin. Onları yanmaz verilerle dolduracaksın. Gerçekleri boğazlarına tıkıştıracaksın. Öyle ki kendilerini tıka basa doymuş ama onca veri sayesinde kesinlikle zeki hissedecekler. O zaman düşündükleri hissine kapılırlar. Hareket etmedikleri halde hareket ediyormuş gibi hissederler ve mutlu olurlar. Çünkü o türden gerçekler değişmez. Onlara bir şeyleri yorumlamaları için felsefe veya sosyoloji gibi kaygan zeminli şeyler vermeyeceksin. O yol melankoliye çıkar. Bir televizyon duvarını söküp takabilen herkes insana kendini hayvansı ve yalnız hissettirmeden ölçülmemekte veya denklemleştirilmemekte direnen evreni sürgülü cetvelle ölçüp Denklemleştirmemeye çalışan herhangi bir insandan daha mutlu olur. Bunu biliyorum. Çünkü denedim. Cehenneme kadar yolu var. Bu yüzden kulüplerini ve partilerini, akrobatlarını ve sihirbazlarını, deli fişeklerini, jet arabalarını, motosikletlerini ve helikopterlerini, seksini ve eroinini, otomatik reflektör yapılacak her şeyin daha fazlasını getirir. Dram kötüyse, film hiçbir şey söylemiyorsa, oyun boşsa, Theremin ile iğnele beni, yüksek sesle oyuna tepki verdiğimi düşünürüm. Titreşime verilen dokunsal bir tepkiden ibaret olduğunda ama umurumda değil. Sıkı eğlenceyi seviyorum, o kadar. Fahrenheit 451. Bu kitapla ilgili söyleyeceğim aslında güzel açıklamaları size yapmak isterdim. Şöyle ki bir zamanlar itfaiyecilerin yangınları söndürme görevi değil de yakma görevinde olduğunu ve bu görevin sadece kitap bulunan evleri yaktıklarını söyleyebilirim. Ve öyle ki yani çok değişik anlatımı var. Çok güzel tahlilleri var. Hem gelecekle ilgili hem kitapların aslında bize neler kattığı ile ilgili, neden kitap okuyoruz, kitaplar bize ne katıyor ile ilgili çok güzel tahlilleri var. Size gerçekten bunu söyleyebilirim. Ama kitabın genel olarak anlatış biçimini sevemedim. Hani bir yerde böyle seni çok güzel yakalıyor, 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 sonra bırakıyor. Hani kitabın bana kattığı şey bu. Beni zirveye çıkarıyor, çıkarıyor, sonra bir anlatımı böyle çok uzun uzun oluyor. Olmuyor, olmadı bende. Ama kitabı okudukça okudukça gerçekten şunu fark ediyorum. Çok güzel tahlilleri var. İnce detaylı, çok güzel, özellikle kitaplarla ilgili, şu elimizde tuttuğumuz kitaplarla ilgili ve bunlardan, bu sayfalardan, bu yazarlardan ne kadar korktuklarına dair şeyler var. Bir zamanlar unutmayın ki Türkiye'de de diğer ülkelerde de kitap, yasaklı kitaplar adı altında kitaplar toplanılıp yakılıyordu zaten. Aslında gerçek, yani gerçek bir şey. Kitaplardan korkuluyor. Kitaplardan korkulmasının sebebi şu da var. Kitapları kim yazıyor? Bir insan yazıyor ve bir insanın görüşünden korkuluyor. Bunları kaleme döküşünden korkuluyor. Neden? Çünkü eğer bir kitap, bu kitap yazıldı, basıldı ve birçok insanın eline geçecek.
Senin görüşünden ben etkilenebilirim ya da senin görüşünü okuyup kendime neticesinde sentezleyip kendime bir şeyler çıkarabilirim. Sol sağ konusunu demiyorum. Çok farklı şeylerden bahsediyorum. Bu her konuda geçerli. Bu felsefe, sosyoloji her konuda geçerli. Tolstoy okuyorsunuz. William Shakespeare okuyorsunuz. Yani okuyoruz ve bunları sonuçta beğeniyoruz. Aşk olsun, başka bir şey olsun hiç fark etmiyor ki. Okuyoruz ve etkileniyoruz. Hoşumuza gidiyor. O kitapta altını çiziyoruz. Hani ya da işte post-itliyoruz. Artık neyse notlar alıyoruz. Ve bunu bir sonraki nesile aktarmak için, bırakmak için biriktiriyoruz. Ve biriktiriyoruz ama şöyle düşünün. Biri bizi ihbar ediyor ve geliyorlar kitaplarımı toplamak yerine evimi komple yakıyorlar. Ve ben de öyle bir söylüyorum ki bu evden çıkmıyorum. Ya kitaplarım ya ben demiyorum. Bu evle birlikte diri diri yanıyorum. O derece kitaplarına bağlı insanlar. Aslında kitaplarına değil, görüşlerine bağlı, savunmalarına bağlı, direnmelerine bağlı. Onu söylüyor. Bana göre bu kitap. Evet, biraz detaycı bir kitap. Hani bir şeyi anlatırken hani sabah kalktım, uyandım, yatakta kıvrandım, işte lavaboya yürüyorum falan. Hani öyle bir tahlili var bana göre. Şu an bu kitaba karşı nötrüm. Çok dediğim gibi gerçekten hani kitaba bakarsanız altını çizmediğim çok az nadir yerler var. Hani fakat gerçekten kitabın hani ana düşüncesi bana göre, benim naçizane düşüncem, herkese göre farklıdır. Bu kitap bir de popüler bir kitap kategorisinde olduğu için biraz açıkçası çekinerek okuyordum. Çünkü kütüphanemde duran bir kitaptı. Çok önceden başlayıp başlayıp hep yarısına kadar gelip gelip bıraktığım bir kitapmış bu. Çünkü neredeyse ikinci kısma kadar yani hep altını çizdiğim yerler var. Farklı yerlerin de altını çizdim şimdi. Üç kısımdan oluşan bir öykü tarzında ama devam öyküsü niteliğinde yazılmış ve kitapların hayatımızdaki önemi, yeri, fikri, hani bize bunları sunuyor. Kitapların bize ne kattığına dair çıkarımda bulunuyor bence aslında. Ön sözde de çok güzel söylüyor. Bu kitabın aynı zamanda filmi de varmış. İzlemedim henüz. Okuduktan sonra izlemeyi düşünüyorum. Şöyle söylemem gerekiyorsa gerçekten hani buradaki itfaiyeci Montag aslında kendini sorguluyor ve kendini sadece bir liseli kızla konuştuktan sonra sorguluyor. Liseli kızın ailesine tuhaf ve hastalıklı sıfatları yakıştırılıyor. Neden? Çünkü düşünebiliyor. Sorgulayabiliyor. Bir şeyin nasıl olduğunu değil, neden olduğunu sorguluyor.
Bir şeyin neden yapıldığını, bir şey icat ediliyorsa nasıl icat edildiğini değil, neden icat edildiğini soruyor. Montag uzun zamandır kendine zaten o kızla tanıştıktan sonra da sorular sormaya başlıyor. Kitaplarla tanışıyor, kitapların farkına varıyor. Kitapları basmak istiyor, yakmak istemiyor. Kitapların bize ne zarar verebileceğini düşünüyor. Halbuki kitaplar bize zarar vermiyor. Düşünmemek, konuşmamak, anlamamak bize zarar veriyor. Hani konuşun ama önce düşünün diyor. Okuyun. Hani okuyun, bir kitabı okuyun. Sonra düşünün bu kitap bana ne katıyor? Yazarın tamamen aynı görüşünü kullanmak zorunda değilsiniz. Tamamen aynısını sen kendi içinde sentezleyebilecek zekaya sahipsin. Her konuda o zekaya sahipsin diyor. Ve oku, sentezle, içinde irdele ve kendi görüşlerini ortaya çıkar. Her yazar o dönemdeki kendi görüşlerini yazar zaten oraya. Bu Kurtuluş Savaşı'nın için geçerli, bu Osmanlı için geçerli. Bütün yazarlar, bu dönemdeki yazarlar için de geçerli. Bu dönem dahil kendi düşünce ve görüşlerini yazarlar. Sen de yazabilirsin. Ama kendi düşünce, kendi gördüklerin ve kendi yaşadıklarını kaleme dökebilirsin. Bu yazarın da yaptığı bilim kurgu fantastik adı altında kendi düşüncelerini dile getirmek ve gerçekten çok iyi dile getirmiş, çok iyi sentezlemiş. Hatta size şöyle veda etmek istiyorum. Kitaplar unutmaktan korktuğumuz bir sürü şeyi depoladığımız kapların bir türüydü. Yalnızca. Hiç sihirli bir tarafları yok. Sihir sadece kitapların söylediklerinde, evrenin parçalarını nasıl dikerek bizim için giysi haline getirdiklerinde. Bunu bilemezsin elbette. Bütün bunları söylerken ne demek istediğimi hala anlayamazsın elbette. Sezgilerin doğru, önemli olan bu. 3 şey eksik. Birincisi, böyle kitapların bu kadar önemli olmasının sebebini biliyor musun? Çünkü nitelikliler. Nitelik sözcüğünün anlamı nedir peki? Bana göre doku demektir. Bu kitabın gözenekleri var, özellikleri var. Bu kitap mikroskopla incelenebilir. Camın altında sonsuz çoklukla akıp giden hayatı görürsün. Gözenekler ne kadar çok olursa bir sayfa santimetre kare başına o kadar çok sayıda doğru kaydedilmiş hayatı ayrıntısını sığdırabilirsin. O kadar edebi olursun. En azından benim tanımım bu.
Ayrıntıları anlatmak. Taze ayrıntıları iyi yazarlar hayata sık sık dokunur. Vasatlarsa elini hayatın üstünden çabucak geçirir, kötüler hayata tecavüz eder ve onu sineklere bırakır. Kitaplardan bu kadar nefret edilmesinin ve korkulmasının sebebini hiç anlıyor musun? Onlar hayatın yüzündeki gözenekleri gösterir. Hayatına düşkün insanlar balmumudan aya benzeyen gözeneksiz, tüysüz, ifadesiz yüzler ister. Yalnızca öyle bir çağda yaşıyoruz ki çiçekler bereketli topraklarda iyi yağmurlarla büyümek yerine çiçeklerden beslenerek yaşamaya çalışıyor. Gerçekten bana göre çok güzel tahliller veren bir kitap. Ve gerçekten merak ediyorum. Kitaplardan neden bu kadar korkuluyor? Kendime bu kitabı bitirdikten sonra o soruyu sordum. Gerçekten geçmişten günümüze kadar, yani yakılması, yok edilmesi dahil yazarlardan bir insanın yazdığı kitaptan neden bu kadar çok korkuluyor? Korkulacaksa o zaman neden var? Neden yani? Neden yasaklanıyor? Ne olabilir ki? Bırakın insanlar özgürce okusun, görsün. <clears throat> Gerçekten kitaplardan neden bu kadar korkulduğunu merak ediyorum. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Umarım <clears throat> sizin aklınızda birkaç fikir oluşturabilmişimdir, merak uyandırabilmişimdir. <clears throat> Kitaplardan korkmadığımız günlerimiz olsun inşallah. Umuyorum ki. Çok teşekkür ederim. Anlamlı ve güzel kitaplar okumamızı diliyorum. Beni dinlediğiniz için tekrar çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hoşça kalın.